Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem şık harika bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Alize Baby Best'in orta kalınlıkta bir beyaz ipi arkadaşlar. Hemen şişlerimi de söyleyeyim. üç buçuk milim şiş kullanacağım. İlmek sayılarımda ne yaparsak yapalım bu güzel modelden dört ve dördün katları olacak. Şu şekilde dört, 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 dört. Bu güzel modelden ne yaparsak yapalım dört ve dördün katlarından yapalım. Evet, şöyle hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Model ön yüzden kuruluyor arkadaşlar. Hemen modelin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerle birinci sıramızı devam ettiriyoruz. Tüm sırayı düz örüyoruz. Şöyle haroşayla e, modelimizin arasını belirtmek için siz dilerseniz bu şekilde yapmayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi yine tüm sırayı düz örüyorum. Dedim ya, ben haroşa örgü yaptım altında. Size de şöyle bir sıra göstermek istedim. Altında modelimizin e, bir lastik olsun istiyorsanız dilerseniz de yapmayabilirsiniz. Evet, şöyle nasıl yaptığımı da göstermiş oldum bir sıra haroşa sırasıyla. Şimdi modelimi kuruyorum hanımlar. Modelin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelin birinci sırası bu arkadaşlar. Modelin ikinci sırasındayım. Arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla bu modeli yapabileceğini düşünüyorum. Evet, modelin ikinci sırasında da gördüğünüz gibi bu işlemi yaptık. iki ters iki düz, iki ters iki düz olarak modelimiz devam etti. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Bakın iki ilmek tersten sonra burada benim iki tane düz ilmeğim var. Hemen düz ve ters ilmeğin arasındaki şu boşluktan bu şekilde girdim. Bakın. Bir doladım. Şöyle iki ilmeği de birlikte ördüm. Tekrar iki ters, Bakın bu şekilde. Yine bakın hemen şuradan iki ilmeğin arasında düz ve ters ilmeğin boşluktan girdim, bir doladım, iki ilmeği birlikte ördüm. iki ilmek ters, yine iki ilmek düz ilmeğim var. Bakın ters ve düz ilmeğin arasındaki boşluktan girdim, bir doladım, iki ilmeği birlikte ördüm. iki ilmek ters, kenar ilmeğini de düz yaptım. Bakın modelin üçüncü sırasında bu işlemi yaptık. Modelimizin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters öreceğiz. Bir ters, iki ilmeği de birlikte ters örüyoruz. Bir ters, pardon bir düz, ikinci düz. Hemen bu üç ilmeğe geldiğimizde arttırma yaptığımız ilmekler. Bir ters, iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmek düz. Tekrar arttırma ilmeklerine geldiğimde bir ters, sonra iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Evet, şöyle ben sizlere bakın bir model anlatmış oldum. Gerçekten çok kolay ve güzel. Beyaz olunca çok belli olmadı ama model ilerleyince çok çok güzel oluyor. Bir model daha yapalım, anlaşılır olsun. Şöyle bakın. Şimdi modelin tekrar birinci sırasındayız. iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmek düz. Bakın. iki ilmek ters, iki ilmek düz. iki ilmek ters, iki ilmek düz. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Evet, bebek takımı modelin modelleri yapabilirsiniz bundan arkadaşlar. Çok çok güzel olur. Bebeklerinize de kendinize de yapabilirsiniz ama bebek takımına çok yakışır. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Evet, modelin ikinci sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Şekil verdiğimiz sıradayız. iki ilmek ters örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters ördüm. Hemen burada sevgili hanımlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Hemen bu iki tane ilmeğim var. Bakın bu iki ilmeğin arasından girdim, bir arttırdım. Bu iki ilmeği birlikte ördüm. Bakın bu şekilde. Hemen iki ilmek ters ara ilmeğimiz. Yine burada iki tane ilmeğim var görüyorsunuz. İki ilmeğin arasındaki şuradan boşluktan girdim. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar iki ilmek ters. Modele geldiğimde yine iki ilmeğin arasından bir ilmek aldım, bir arttırdım. İki ilmeği birlikte ördüm. İki ilmek ters ve kenar ilmeği. Oldukça kolay, güzel, şık bir model bakın hanımlar. Evet, şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek düz. Bakın iki ilmek ters. Pardon. Şöyle iki ilmeği birlikte alıyoruz. Şu şekilde bir ilmek, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. İki ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. İki ilmek düz ve kenar ilmeği. Evet, oldukça kolay, basit, güzel bir modeli sizlere anlattım arkadaşlar. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm harika, güzel bir model. Şimdi ilerlemiş halini görelim arkadaşlar. Evet, modelimizin bakın ilerlemiş hali bu şekilde. Gerçekten hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Dilediğiniz renklerle yapabileceğiniz harika bir model. Şöyle sizlerle küçük bir minyatürünü yaptık. Hanımlar bakın, çok kolay. Ama ilerleyince bakın böyle güzel bir desen ortaya çıkıyor. İster bebeğinize, ister kendinize, ister kızınıza, ister oğlunuza, ister annenize, ister babanıza, ister arkadaşına, ister kızına, ister oğluna hediye olarak da yapabileceğiniz oldukça güzel, şık bir model. Bakın. Şöyle yakadan başlamalı örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Evet, bir modelin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. Her zaman dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Yepyeni örgü modellerinde birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bu güzel modeli size bırakıyorum. Sizler nerelerde kullanacaksınız yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.